Ve Sırrı Süreyya Önder de şu anda telefon attığımızda. Hoş geldiniz Sırrı Süreyya Önder.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Sizin ifadenizden okuyarak Namık Durukan'la biraz durumu değerlendirdik. 2015 yılındaki Nevruz'da bir çözüm hazırlığı vardı ve barış temalı bir konuşma yapmamız istendi ve biz de o konuşmayı yaptık. Hatta Kandil'le de konuştuk ama sonrasında Davutoğlu görevden gitti diyorsunuz. Onun biraz detaylarına baktık çünkü Davutoğlu da 2013 Mayıs'ına dönülürse her şey konuşulabilir diye Sur'da bir açıklama yapmıştı o dönemde. Bu da çok konuşulmuştu.
Evet.
Aslında çok gerilimli bir dönemdi o ve gerilimli dönemde kapalı kapılar ardında da bir çözüm arayışının olduğunu görüyoruz. Mesela bugün de var mıdır öyle bir şey? Bizim haberimiz yoktur.
Bugün yok, o gün olan da gizli saklı bir şey değildi zaten.
Öyle mi?
Yani gizli olan bir şeyi bugün açıklamış değiliz. O gün yine hatırlayalım, ondan sonra çözüm mözüm yok şeyi geldi, tepkisi geldi.
Evet.
Yani evet.
Cumhurbaşkanı'ndan.
Dolayısıyla öyle gizli saklı spekülatif bir bilgi değil bu. Aleni yürüdü.
Davutoğlu o açıklamayı yaptığında bu mesele acaba bir çözüm sürecine işaret mi falan diye ben de çok iyi hatırlıyorum. Burada programlar da yaptık. Sonrasında o da bir geri adım attı gibi hatırlıyorum da o nedenle söyledim biraz.
Evet. Doğru. Yani o yaklaşımın devamı gelmedi akabinde. O zaman böyle bir arayış vardı. Hükümetin bir kesiminde, devletin bir kesiminde. Biz de yine inisiyatif aldık. Üzerimize düşeni yaptık.
Kandil'le de temas kurdunuz herhalde. Onlarda da mı bir olumlu yaklaşım vardı?
Doğrudur. Doğrudur. Zaten Karayılan'ın açıklaması ona yeterince işaret ediyor.
Bir de tam o Hendek çatışmalı dönemde Yüksekova'da bir çözüm aranıyordu. Herhalde o da bu işin bir parçası olarak mı görülmeli?
Bununla bağlantılı, evet. Hükümet o zaman sivil toplum temsilcisi olarak muhatap aldığı insanları çağırmıştı. Onlar tarafından, bu sivil toplum tarafından başlatılan bir inisiyatife hükümetin olumlu karşılık vermesiyle gelişti her şey.
Ama sonrasında sonuç olumsuz oldu.
Sonrasında olmadı. Sonrasında güvenlik bürokrasisini ve diğer engelleri aşamadık dediler ve güvenlik bürokrasisi dediğimizin de hepsi bugün darbe davasından yargılanıyorlar.
Yani belki de biz 2-3 yıl sonra bu işin biraz oralarda nasıl döndüğünü de göreceğiz. Bu çözüm sürecini bu sene Nevruz'da yapılan açıklamalarda da çok duyuyoruz. İşte grup toplantısında Ahmet Türk'ün yaptığı açıklama da vardı. Siz de aynısından bahsediyorsunuz. Bir beklenti hiç yani bitti denebilecek bir husus değil anladığım kadarıyla.
Bitti denilebilir mi? Barış talebi için ya da barış özlemi için hiç böyle bir cümle kurulabilir mi? Çünkü savaş ila nihaya sürdürülebilecek bir şey değildir. Sonsuza kadar sürmüş yeryüzünde bir tane savaş var mı?
<laughs> Yok.
Dolayısıyla sivil siyaset içerisinde olan bizlerin de barış ısrarı, demokratik siyaset ısrarı her ne pahasına olursa olsun sürecektir, sürmelidir. Biz hep bu noktadaydık.
Ne oluyor biliyor musunuz? O kadar böyle büyük cümleler ediliyor ki mesela bu dönemde o çatışmanın getirdiği bir takım acılar da var.
Evet.
Sanki bir daha hiç olmayacakmış gibi bir zihin yapısı oluşuyor en azından toplumda. Bu meseleye geri dönülemeyecekmiş gibi. Siyasetçiler burada farklı bir manevra yapamayacakmış gibi. Ama sanıyorum öyle olmuyor. Ortam, gündem ve siyasi altyapı hazır olduğunda farklı bir değerlendirme yapılabiliyor.
Bu noktada herkese söylenebilecek bir tek düstur var. O da şu: söyleyecekseniz hayır söyleyin, şer söyleyecekseniz susun, konuşmayın demek lazım. Çünkü şiddeti ve savaşı yükselten her türlü söylem ve pratik barışın mesafesini uzatıyor. Barışla aramızdaki süreyi uzatıyor. Onun için bu konuda söylenecek tek şey, hani barış için gönlünüzü koymuyorsanız, barış için inisiyatif almıyorsanız, bari savaşı yükseltecek söylemlerden kaçının demek lazım.
Kampanyayı da yürütüyorsunuz bir yandan. Şimdi geçenlerde bir anket firması yetkilisiyle konuştuk.
Evet.
ANAR'ın genel müdürüyle İbrahim Uslu'yla, hükümete de anket çalışmaları yapıyor. HDP'nin pek görünmediğini söyledi. Yani çalışmalar anlamında. Tabii şimdi bakıyorum ben, bir araştırma da yapılmış. O araştırmada televizyonlarda kim kaç saat aldı diye detaylarını aktarırım ama işte CHP'nin önünde bir şey var, MHP'nin önünde bir şey var. HDP hep sıfır görünüyor.
Evet.
Bundan mı kaynaklanıyor? Siz nasıl <laughs> devam ediyorsunuz çalışmalarınıza?
Tabii ki ondan kaynaklanıyor.
Evet.
HDP'nin adını sadece gözaltılarla, mahkemelerle anıyorlar. O bir iki yayın diliminde gözüken 33 dakikalık işte filanca vekil gözaltına alındı, filanca vekil tutuklandı, filanca vekil mahkemeye çıktı. Onun dışında bizim siyasi temsilcilerimiz neredeyse bir yıldan beri Celal Doğan'ı Habertürk'e konuk olmasını bir kenara bırakırsak ana akım medyada ya siz bu işe ne diyorsunuz diye sorulmadığı gibi çok hayasızca, çok hayasızca, bunun altını bir daha da şöyle kalın bir şekilde çiziyorum.
Hayasızca yokmuş muamelesi yapılıyor ama küfredilirken, hakarete uğrarken bol miktarda konuşuluyor. Kimse de demiyor ki ya bunları çağırmıyoruz, bari bu kadar arkasından laf etmeyelim demiyor.
Arkasından laf ettirmeyelim.
İşte benim son bir yılda çıktığım sizden başka yayın <laughs> grubu yok.
Vallahi biz bu işten şikayetçi değiliz ama elbette siz siyasetçi olarak şikayetçisinizdir.
Yavuz Bey. Eyvallah.
Bir soru geldi bizi dinleyenlerden, izleyenlerden. Güneydoğu'da referandumda ne diyecek Güneydoğu'da HDP'nin etkin olduğu bölgelerde diye. Bu merak da ediliyor aslında. Buna ilişkin farklı bir takım açıklamalar da yapılmıştı. Siz şimdi arazidesiniz biliyorum. Nedir izleniminiz?
Bu Nevroz mitinglerinde bölgenin ne diyeceği çok net bir şekilde çıktı ortaya. Çok ağırlıklı bir şekilde hayır çıkacak. Fakat bu soran arkadaşlara ve merak eden arkadaşlara önerim şudur. Ana akım medyaya baskı yapsınlar. Kardeşim, siz niye bunları bu kadar kriminalize ediyorsunuz ama bir tek temsilcisini çağırıp sormuyorsunuz diye
Onlara mesaj göndersinler.
oralara, evet, evet.
Bir soru daha, o da mesela valiliklerde zorluk yaşıyor musunuz? Miting izinleri alabiliyor musunuz? Halkla buluşmalarınızı nerede yapıyorsunuz?
Bizim bir tek etkinliğimiz yok ki zorluk yaşamadan doğal seyri seferinde yürümüş olsun. Bir tek etkinliğimiz yok.
Miting izni alabiliyor musunuz mesela Sırrı Süreyya Önder?
Ya ne mitingi ya? Ne mitingi? Bizim Nevroz'a cevap olarak bütün il ilçe yönetimlerimizde tekrar büyük bir gözaltı furyası başladı. Bugün Bingöl, dün Bingöl'de başlayan operasyonlar var. Muş'ta yapılanlar. Yani bu şartlar altında biz demokratik siyaset ısrarımızı sürdürüyoruz. Ama her taraftan ötekileştirilen, her taraftan yok sayılan, daha da ötesi kriminalize edilen bir noktada duruyoruz.
Peki siz ne yapıyorsunuz? Kahveye gidip insanları veya evlerinde falan mı ziyaret ediyorsunuz?
Her türlü ev çalışması, kapalı salon toplantısı, değişik alanlara, emek alanından tutun, tarım işçilerine varana değin, yerinde, mahallinde çalışmalarımız devam ediyor.
Hı. Devam edelim. Peki, kolay gelsin diyelim. Çok teşekkürler Sırrı Süreyya Önder katıl.
Eyvallah, sağ olun.